Megatron, cevap ver. Megatron, cevap ver. Cevap yok. O zaman iniş yapmaktan başka çarem kalmadı. Elementros gezegenine. Bilinmeyen gezegen Elementros. Megatron burada bilinmeyen bir enerji olduğunu söylemişti. Bağlanma enerjisi mi?
Evet, ismi element enerjisi. Bu enerji ateş, su, toprak, doğa, şimşek elementlerinden oluşuyor. Bu elementler gezegenin yaşam kaynağını da oluşturuyor. Bu enerjiyle birlikte gücüne güç katmak oldukça mümkün.
Megatron bu element enerjisinin arayışındaydı fakat kayboldu. Nereye gittin? Ha?
Lay lay lay. La la lay la la lay la la lay. Ay!
Ne yapıyorsun?
Lay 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 la la lay lay lay. Ay kafam.
Dönüş! Ha! Ha!
Dönüş!
Hı?
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Sen de kimsin?
Benim adım Lightlong. Zürafa Enerji Beast'iyim.
Enerji Beast mi?
Onu boş ver şimdi. Az önceki araçsın sen. Araca dönüşebiliyor musun yani?
Evet.
Süper! Nasıl yapıyorsun peki? Ben de deneyeyim mi lütfen?
Yok, mümkün değil o.
Ya Lightlong üzüldü.
Ah. Hı? Bu güç.
Ha? Element enerjisini bilmiyor musun? Gezegendeki herkese bahşedilmiş bir güçtür bu. Ama sende yok gibi ya. Ha?
Ben aslında bu gezegene kaybolmuş arkadaşımı bulmak için gelmiştim.
Ne? Sen uzaydan mı geldin yani? Harbi mi?
Evet.
Jurassic top ateşi!
Ha? Ah! Ah!
Beni kurtardın.
Ha? Kimdi o?
Engellemeyi başardı.
Bu Kaptan Volca.
Sen... Megatron! Kolundaki de ne öyle?
Aradığın kişi bu eleman mıydı?
Evet. Ama maalesef benim bildiğim Megatron'dan daha farklı duruyor.
Beklediğim gibi Optimus. Saldırıyı engelledin.
Megatron! Neden bize böyle aniden saldırdın?
Çünkü bu yeni edindiğim gücü kullanmak için bir hedef gerekiyordu.
Volka ateşi!
Aferin.
Ah! Çok güçlü. Bu gerçekten Megatron mu?
<laughs> Bu güç, işte bu gezegenin element enerjisinin gücü.
Sen iyi misin? Onun sağ kolundaki kişi dinozor kabilesinden Kaptan Volca.
Dinozor kabilesi mi?
Bu gezegende canlı enerji beastleri dinozor ve hayvanlar olarak ikiye ayrılırdı. Ama olay şu ki birbirimizin bölgesine girmemek gibi bir kuralımız vardı. Neden geldiler ki?
Şu andan itibaren bölge falan kalmadı. Öyle bir kural yok.
Ah!
Aynen öyle. Lordumuz Megatron biz dinozorlara önderlik edecek ve gezegenin yeni lideri olarak yerini alacak.
Ne diyorsun ya?
Megatron, istediğin gerçekten de bu mu?
Tabii. Bu gezegenin element enerjisiyle evrenin en güçlüsü olacağım.
Gezegenin masum sakinlerini canice dahil mi edeceksin?
Onların önemi yok.
O zaman Megatron, seni durdurmak zorundayım.
Nasıl her vuruşumuzu engellersin? Bizim kabilemizin gücünü kullanacak olan kahraman Lord Megatron beni zafere ulaştıracak. Ama sen de fena değilsin.
Dönüş!
Ah.
Gözlemlerime göre eğer gökten gelen kahraman sensen, sen de vahşi kenetleme yapabilirsin.
Vahşi kenetleme mi?
Evet, arkadaş olduk bile yapabiliriz.
Ah, Optimus, sen de mi?
Yoksa bu...
Bu doğruysa, kahramanla bizden biri birleşirse yeni bir güç doğar ve element enerjisi kazanır.
Element enerjisi mi?
Onları yenebiliriz.
Lanet olsun. Leafback, hemen onları yok et.
Tavrını hiç sevmedim. Ama dalalım. Hadi hadi hadi.
Vahşi kenetlenme!
Yıldırımın kıvılcımı! Şimşek Optimus!
Şimşek Optimus! Bu element enerjisinin gücü mü?